Ben Erkin Saçar, Tekirdağ Kapaklı Yıldızkent Ortaokulu Türkçe öğretmeniyim. Aynı zamanda kitap çalışmaları, yani kitap çalışmalarım var. Yazarlık üzerine bu yolda ilerliyoruz diyelim. Edirne Keşanlıyım. Amasya Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümü mezunuyum. Ahmet Yesevi Üniversitesi Eğitim Yönetimi ve Denetimi alanında yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Şu anda yine Amasya Üniversitesi'nde Türkçe öğretimi tezli yüksek lisans programına devam ediyorum. 8-9 yıldır buradayım, burada görev yapıyorum. Bunun dışında ulusal basında, kamu ajansında köşe yazarlığı yapıyorum. Ülke genelinde öğrencilere yönelik, velilere yönelik ve öğretmenlerimize yönelik seminer çalışmalarım var. Ailede okuma kültürü, okumanın öğrencinin başarısına etkisi, öğretmenlerimize yönelik ilham veren öğretmen, lider öğretmen olmak, ailede okuma kültürü ve okumanın çocuğun başarısına etkisi üzerine velilere ve öğrencilere yönelik seminer veriyorum. Lider öğretmen olmak, ilham veren öğretmen olmak konularında öğretmenlerimize, sınav kazandıran teknikler, motivasyon üzerine de yine sınav grubu öğrencilerimize yönelik seminer çalışmalarım var. Geçen yıl özellikle salgın sürecinde 100'ün üzerinde çevrim içi seminerler verdim. Birçok il milli eğitim, ilçe milli eğitim müdürlüğünün ve okul müdürlüğünün konuğu oldum. Aslında küçüklükten beri hayal ettiğim bir şeydi. Bir kitaba sahip olmak, bir kitap yazmak, kendi duygu ve düşüncelerimi ben bu hayattan yok olup gittikten sonraki nesillere dahi ulaştırabilmek. Bir evin kitaplığında, bir devlet kurumunun, bir kütüphanemizin raflarında ben bu hayattan göç edip gittikten sonra düşüncelerimi paylaştığım bir eserimin olması aslında beni bu sürece itti diyebilirim. Paylaşmaktan keyif alıyorum. İnsanoğlu zaten bilgilerini ne kadar paylaşırsa o kadar o bilginin sizde olması ancak o zaman değer kazanıyor. Bilgileri paylaştıkça insanlara faydalı oluyor. Yazarlık serüveni böyle başladı. Şu anda 2 tane basılmış kitabım var. Bunlardan birisi öncelikle öğretmenlerimize ve öğretmen adaylarımıza hitap eden Liderim Öğretmenim isimli kitabım. Bir diğeri de 8-12 yaş öğrencilerimize hitap eden Bir Hayalin Peşinde kitabım. Hayallerinin peşinden koşup giden bir kahramanı konu ediniyor. Özellikle Bir Hayalin Peşinde kitabı çocuklarımız tarafından çokça sevildi. Öğretmenin lider öğretmen olması, lider öğretmenliği üzerinde hissetmiş olması. Lider öğretmen ne demek? Öğrenciyi etkileyen, öğrenciyi peşinden sürükleyen öğretmen demek. Öğrencinin hayallerini gerçekleştirme yolunda ona kılavuzluk eden, ona rehberlik eden öğretmen demek. Bunu nasıl sağlayacak öğretmen? Öncelikle öğrencinin yüreğine girmek lazım. Kalbine girmek lazım. Kalbine, yüreğine giremediğimiz hiçbir öğrencinin beynine girme ihtimalimiz yok. O yüzden ben Liderim Öğretmenim kitabımda da şunu söylüyorum. Bir öğrencinin kalbine girmeden beynine asla giremezsiniz. Kalbine giremediğiniz hiçbir öğrenci size ne ağzını ne de kulaklarını açacaktır. O yüzden bu işin en temel noktası öğrencinin yüreğine girebilmek. Öğrencinin gönlünü fethedebilmek. Gerisi geliyor.
Şimdi biz eğitimde ne istiyoruz? Eğitimde başarı istiyoruz. Başarı neyle elde ediliyor? Bilgiyle elde ediliyor. Bilginin 5'te 4'ü ilgi. Ama bu ilgiyi oluşturacak yegane güç sevgidir. O yüzden ben şunu söylüyorum. Sevgi ilgiyi, ilgi bilgiyi, bilgi başarıyı getirir. O zaman başarının temelinde, öğretmenliğin temelinde olması gereken en önemli nokta sevgi. Israrla öğretmenlikte sevginin altını çizmek istiyorum. Mesela insanoğlu şemalarla düşünür. Bu şemaların içi yine bilgilerle doludur. Ama bu bilgiyi ve şemayı çevreleyen, saran yine duygu sevgidir. O yüzden bir öğrencinin, bir öğretmenin gönlünde öncelikle çocuk sevgisi mutlaka olması gerekiyor.